Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuzun ismi veri analizi. Arkadaşlar veri analizi nedir? İlk önce hemen ondan biraz küçük bir şekilde bahsedeyim. Arkadaşlar deney, gözlem veya anket sonucunda elde edilen verilerin kullanılması için grafiklerden faydalanıyoruz. Bu grafiklere biz veri analizi şeklinde bir isim veriyoruz. Arkadaşlar bu grafikler üçe ayrılıyor. Bakalım bu grafikler hangileriymiş, hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar bu grafikler çizgi grafiği, sütun grafiği ve daire grafiği olarak üçe ayrılır. Grafikler bir araştırma sonucunda elde edilen verilerin görselleştirilmesi, sonuçların daha kolay yorumlanması ve tahminde bulunmasına yardımcı oluyorlar. Şimdi çizgi grafiği nedir? Hemen ona bakalım. Çizgi grafiği arkadaşlar gördüğünüz gibi şu çizgilerden oluşmakta. Sütun grafiği ise gördüğünüz gibi şu uzun dikdörtgenlerden oluşmakta. Bu dikdörtgenler hepsi birbirine eşit ve geniş aralıkla. Yan tarafta ise daire grafiği var ve bu daire grafiği de gördüğümüz gibi bir daire ya da çember de diyebilirsin. Ya da buna bir pasta dilimi de diyebilirsin, değil mi arkadaşlar? Pasta dilimine de benziyor. Şimdi çizgi grafiğine gelelim. Çizgi grafiğine veriler birer noktayla gösterildikten sonra noktaların birleştirilmesiyle oluşan grafiğe denir. Baktığımız zaman şurası bir nokta değil mi arkadaşlar? Şurası birleştirilmiş bir nokta yapılmış. Şurası birleştirilmiş bir nokta yapılmış. Şurası birleştirilmiş bir nokta yapılmış. Demek ki arkadaşlar kırılma noktaları birleştirilmiş ve nokta haline gelmiş ve bu noktaları birleştirince de çizgi grafiğimiz ortaya çıkmış oluyor. Bir olayın zamanla nasıl değiştiğini gözlemek için ise genelde çizgi grafiğini kullanıyoruz arkadaşlar. Sütun grafiğine baktığımız zaman verilerin dikdörtgenlerle gösterildiği grafiğe denir demiş. Bakıyorum arkadaşlar, evet hepsi dikdörtgen. Dikdörtgen değil mi bunlar arkadaşlar? Hepsi birer dikdörtgen. Dikdörtgenlerin genişliği ve araları eşit olmalı diyor. Arkadaşlar şu dikdörtgenlerin araları ve genişliği ne olmalı? Eşit olmalı. O halde buna dikkat etmemiz lazım çizince. Daire grafiğinde ise verilerin içerisindeki oran daire dilimleri yardımıyla gösterilir. Yani daire dilimleri dediğimiz şunlar değil mi arkadaşlar? Bir pasta dilimi gibi düşünün. Pasta dilimlerine de benziyor. Oranlar yüzde veya yüzdeye karşılık gelen merkez açı, açı ile ifade edilir. Merkez açı dediğimiz ise şu açılar arkadaşlar. Şu kırmızıların açısı mesela. Şurası yeşil boncukların açısı. Şurası pembe boncukların açısı. Şurası da mavi boncukların açısı. Bütün merkez açılarının toplamı arkadaşlar nedir? üç yüz altmış derecedir diyorum ve sorularıma geçiyorum.
Hemen bir tane noktalarla belirtilmiş bir grafik var sol tarafta değil mi? Ne demiş arkadaşlar? Yandaki grafikte noktalardan yararlanarak çizgi grafiğini oluşturunuz. Altın fiyatlarının bir haftalık T L karşılığı verilmiştir. Buna göre aşağıdaki boşlukları ne yapın demiş? Doldurunuz demiş. Hemen bakıyorum arkadaşlar, çizgi grafiği nasıl oluşturulur bakıyorum. Noktaları birleştirilmesi diyor. Hemen ne yapacağım ben? Noktaları birleştireceğim. Şurayı birleştirdim. Sonra aşağıya doğru indim. Sonra yukarı çıktı. Buradan sabit bir şekilde devam etti. Bir daha yukarı çıktı ve bir daha aşağı indi. Oluşan bu çizgiye arkadaşlar ne diyoruz biz? Çizgi grafiği diyoruz. Şimdi bunlardan, bu bilgilerden yararlanarak arkadaşlar şu boşluk doldurmaları ne yapacağız? Dolduracağız. Şimdi arkadaşlar ne demiş? Altın en yüksek değerine nokta nokta günü ulaşmıştır. Hangi gün ulaşmıştır yani diyor. En yüksek bakıyorum arkadaşlar. En uç tepe neresi? Şurası değil mi? Hangisiymiş bu? Cumartesi. O halde buraya ne diyeceğim ben? Cumartesi diye yazacağım. Altın en düşük değerine ise günü ulaşmıştır demiş. En düşük yani en alttaki noktaya bakmam lazım. En alttaki nokta neresi arkadaşlar? Şurası. O halde en alttaki nokta hangisine denk geliyor? Çarşambaya. O zaman burası da ne oldu arkadaşlar? Çarşamba oldu. Altın cuma günü T L'den işlem görmüştür. Cuma günü neresi arkadaşlar? Şurası. Bakalım cuma günü nereden T L görmüş? Geldim nokta şurası. Buradan sola doğru gelme kaç bulmuş? dört yüz kırk. O halde altın cuma günü dört yüz kırk T L'den işlem görmüştür diyorum. Altın ve nokta nokta günü sabit kalmıştır. Bakalım arkadaşlar, şuradan yukarı çıkmış. Hayır, sabit kalmamış. Buradan aşağıya inmiş. Yine sabitlik yok. Yukarı çıktı. Sabit yok. Ha, buradan cuma gününe kadar sabit durmuş. O halde ne diyeceğim? Perşembe ve cuma günü cuma günü sabit kalmıştır diyorum arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Yandaki tabloda Iğdır'da Aralık ayının ilk haftasında hava sıcaklığı değerleri gösterilmiştir. Bu değerleri çizgi grafiği çizerek yorumlayınız demiş. Pazartesi on derece demiş arkadaşlar. Şimdi hemen pazartesiye gelelim. Pazartesi nerede? Şurada. Hemen onla pazartesiyi ne yapacağım arkadaşlar? Birleştireceğim. Bir tane nokta koydum. Dolayısıyla salı gününe geldim. Salı günü kaç derece demiş? yedi derece. Salı günü de yedi derece ile birleştirmem lazım. O halde yedi derece nerede? Burada arkadaşlar. Salı günüyle ne yapıyorum? Birleştiriyorum.
Daha sonra çarşamba gününe geldim. Çarşamba gününü bakıyorum kaç dereceymiş? bir derece. O zaman çarşamba gününü bir derece ile ne yapıyorum arkadaşlar? Birleştiriyorum. Daha sonra perşembe gününe bakıyorum eksi iki demiş. Oo, demek ki ne, ne oluyormuş? Daha eksilere inmiş hava sıcaklığı değil mi? O zaman eksi iki dereceyi aldım geldim. Kime? Perşembe gününe. Çakıştırdım, noktayı koydum. Cuma gününe geliyorum arkadaşlar. üç derece demiş. üç derece nerede? Burada arkadaşlar. üç dereceyi aldım. Cuma günüyle birleştiriyorum. Cumartesi günü bir derece demiş. bir dereceyi buradan devam ettirdim. Cumartesi günü. Pazar gününe bakıyorum beş derece demiş ve pazar günü de beş derece arkadaşlar. beş dereceyi uzattım ve pazar gününü getirdim ve çakıştırdım, noktayı koydum. Şimdi arkadaşlar bu değerlerin hepsini noktayı koyduğumuz için ne yapmamız lazım şimdi? Çizgi grafiğini çizmemiz lazım. Çizgi grafiği neydi? Noktaları birleştirmeydi değil mi arkadaşlar? O halde noktaları birleştiriyorum. Şurayı birleştirdim. Daha sonra getirdim diğer noktaya birleştirdim. Hala aşağı iniyor grafik. Bir daha aşağı indi. Yukarı çıkacak. Bir daha aşağı indi ve bir daha yukarı çıkacak. Ne olmuş oldu arkadaşlar? Çizgi grafiğimiz oluşmuş oldu. Diğer soruya bakıyorum arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda demiş Ceren'in matematik, Türkçe, fen bilimleri ve İngilizce derslerinin karne notları verilmiştir. Dersin adı matematik, Türkçe, fen bilimleri, İngilizce. Notları verilmiş altmış beş, yetmiş, altmış, seksen diye. Bu verilerin sütun grafiğini gösterelim demiş arkadaşlar. Şimdi sütun grafiğine bakalım. Matematik kaçmış? altmış beş değil mi? O zaman altmış beş matematik zaten çizilmiş bu şekilde. O halde burası bizim bir sütunumuz. Türkçe'ye geliyorum, yetmiş demiş. yetmiş nerede? Şurada değil mi? yetmişe geldim. Buradan bir tane aynı şekilde bir tane ne yapmam lazım? Aynı genişlikte sütun yazmam lazım değil mi? Şimdi fen bilimlerine gelin. Fen bilimleri kaçmış? altmış. altmış nerede arkadaşlar? Şurada değil mi? Şu hizada fen bilimleri hemen burada da bir tane ne yaptım? Küçük bir sütun yaptım. İngilizceye bakıyorum arkadaşlar. İngilizce seksen demiş. O halde seksen şurada değil mi? Şuradan geldim. Şuraya. Buradan aşağıya indim. Ve şöyle genişlikleri aynı yaptık. Ve buradan da bizim sütunumuzu ne yaptık arkadaşlar? Çizmiş olduk. Bu da bizim sütun grafiğimiz oluyor arkadaşlar. Verilerimiz şunlar ve grafiğimiz de şurası oluyor arkadaşlar. Diğer soruya geçelim.
Bir okuldaki öğrenci sayılarının sınıflara göre dağılımı aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiştir. Gördüğümüz gibi arkadaşlar sütun grafiği. Bu öğrenci sayılarını daire grafiğinde de gösterelim demiş. Şimdi arkadaşlar sütun grafiği verilmiş değil mi? O halde benim bu sütun grafiğinde ilk önce verilere bakmam lazım. Kaç tane veri var bakalım arkadaşlar. beşinci sınıflar, altıncı sınıflar, yedinci sınıflar ve sekizinci sınıflar. Verilerimiz ne? beşinci sınıflardan kırk beş kişi var değil mi? O halde altıncı sınıflardan e, altmış kişi var. yedinci sınıflardan yetmiş beş kişi, sekizinci sınıflardan da doksan kişi. O halde ben ilk önce toplam öğrenci sayısını bir bulayım arkadaşlar. Toplam öğrenci sayısı nedir arkadaşlar? Hemen bakalım. doksan, yetmiş beş, altmış ve kırk beş. Toplarsak bunları arkadaşlar on elde var bir, on altı, yirmi iki, yirmi altı, bir de eldeydi yirmi yedi, yani toplam iki yüz yetmiş tane öğrencimiz var. Şimdi arkadaşlar beşinci sınıfları bu öğrenci sayılarını daire grafiğinde göstereceğiz ya. Şimdi beşinci sınıfları neye göre daireye yazacağım? Derecesi kaç olacak? E, çemberin, dairenin ya da pasta diliminin çevresinin üç yüz altmış derece olduğunu biliyorum ben. O halde diyorum ki kırk beş beşinci sınıflar için, beşinci sınıflar için diyorum. Kaçtı arkadaşlar? kırk beş kişiydiler değil mi? Şimdi kırk beş kişi ise o zaman diyorum ki kırk beş bölü toplam ne kadardı arkadaşlar? iki yüz yetmiş. iki yüz yetmişe böldüm eşittir. Daire grafiğinde kaça denk gelecek bilmiyorum. X diyorum ve dairenin tamamı kaç dereceydi arkadaşlar? üç yüz altmış dereceydi. O halde sıfır ile sıfırı sadeleştirelim. Şurayı da üçe böldüğüm zaman on beş olur. üçe böldüğüm zaman dokuz olur. Hatta keşke dokuza bölseydik. üçe böldüm burası yine beş oldu. üçe böldüm burası kaç oldu arkadaşlar? üç oldu. beş çarpı otuz altı eşittir üç çarpı x. üç ile otuz altıyı da sadeleştirdim. on iki, beş çarpı on iki altmış eşittir x. Şimdi arkadaşlar demek ki beşinci sınıflar için ne diyeceğim? altmış derecelik bir pasta dilimi. O halde şurası bizim merkez olsa şöyle bir tane alsam kaç derece diyeyim? altmış derece. Burası kaç? beşinci sınıf diyeceğim. Daha sonra kaçıncı sınıflara geçelim? altıncı sınıflara. altıncı sınıflar, altıncı sınıf toplam kaçmış arkadaşlar? altmış değil mi? Burada gösterilmiş altmış. O halde altmış bölü yine toplam iki yüz yetmiş eşittir x bölü üç yüz altmış. Şu sıfırla şu sıfır gitsin. Şu altıyı da üçe böldüğün zaman iki, üçe üçe böldüğün zaman kaç oldu? dokuz. iki çarpı üç yüz altmış eşittir x çarpı dokuz.
üç yüz altmış ile dokuzu sadeleştirdiği zaman kırk olacak. O zaman yüz yirmi eşittir x oldu. Demek ki altıncı sınıflarınki kaç olacak arkadaşlar? yüz yirmi olacak. Şöyle bir tane çizersem şuraya kaç diyelim arkadaşlar? yüz yirmi diyelim. yüz yirmi. O zaman buraya da ne yazacağım ben arkadaşlar? altıncı sınıf yazacağım. Dolayısıyla arkadaşlar bir tane kağıt alayım hemen. Kaçıncı sınıfa geçtik şimdi arkadaşlar? altıncı, yedinci sınıflar değil mi? yedinci sınıf için yedinci sınıf için bakıyorum kaç kişi varmış? yetmiş beş kişi. O zaman yetmiş